Sevgili dostlar merhaba. Yeni Gimat Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na bakacağız. Sizlerden gelen bir hisse senedi. İlk paylaşımım 7 Kasım'daydı. 56,05 seviyesindeyken ekranda görmüş olduğunuz çizimler sadece yayın öncesinde 65,60 desteğini ben çektim yayın öncesinde. Onun dışında görmüş olduğunuz her şey o tarihlere aittir. Sanırım iki defa paylaştım. Fakat ilk paylaşımımı yaptığım 7 Kasım tarihinde, yani o aralar benim şöyle yayın akışım vardı. Yüksek getiri potansiyeline sahip hisseler yayınlarım vardı benim. İşte bir tanesi buydu. Yeni Gimat Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'ydı. Hedeflerimizin gelmesi güzel, beni sevindiriyor. Tabii gel zaman git zaman sizlerden bir dönüş oldu. Son güncel halini analiz etmemi istedi bir takipçim. Öncelikle Bollinger Bandlarına baktığımızda orta bandın üzerine atması gerekiyor. Yani bu 77.30, 77.35, 77.50 gibi, çünkü buradaki yükselişler orta bandı da yukarı doğru esnetir. Biz buna hani 77.40, 77.50 gibi de diyebiliriz. Yani gibi gibi oraların üzerinde bir kalıcılık görmemiz lazım bizim. Sağlıklı görüntü vermesi lazım. Ama pek öyle bir görüntü vermeyecek gibi, sanki bu aralar yatay gidebilir gibi ama yani yatay hafiften düşen şeklinde de bu devam edebilir. Şimdi MACD'ye baktığımızda çizgilerin birbirine yakın olması yatay bir süreç olabilir dedirtiyor. Eğer yayından hemen önce çektiğim şu 65,60 seviyesinin üzerinde vagonlara atlayanların arasındaysan burası senin son kalen olsun. Burayı kaybederse üzerine de atamadığı senaryoda, o zaman hisseyi çıkarabilirsin elden. Burayı kovalarsın. 61,50 59,50 aralığını. 61,50 şurada görmüş olduğun çanak devamında iki kulp yapmış bak. Bunun direnci. Yani altında ise direnç, üzerinde ise destek, bunun direnci. Fakat üzerine attıktan sonra tekrar bir altına kırıyor ve sonrasında devam ediyor. Yani 59,50 burada ve 61,50 şu ikisi bölge olsun. Güçlü bir bölge. Burayı kaybettiği, üzerine atamadığı senaryoda burayı bekleyebilirsin. Burada değerlendirebilirsin. Fakat burada da öyle çok cesur hareket etmemek lazım. Ülkemizin Gündemine baktığımızda, haber akışlarına baktığımızda detaylandırmak istemiyorum. Borsamızın da çok güven vermediğini düşünürsek tabii ki de burayı ilk etapta hemen çat diye kırmaz. Belki de buraya gelecek, kaybetmeyecek burayı belki de. Ama şimdi önümüzde sihirli küre de yok yani. Ne olacağını göremiyoruz. Çünkü burayı kaybederse iş çirkinleşir, bak onu söyleyeyim. Burayı kaybetmesi demek yani son artık 59.50'yi de kırması ve üzerine atamaması demek. İlk etapta 56 seviyesini, devamında da yani 52, 52.10, 52.20 gibi gibi yani oraları gösterebilir. O yüzden oldu da 65,60 oldu da kaybedildi. Üzerine de atamadı. Burada bir miktar ya da yarı yarıya, işte ne kadarlık almak istiyorsan yarı yarıya alım yaparsın. Ha sonra diyelim ki devam ediyor. 65,60'ın üzerinde güçlü görüntüyü gördün. Hatta şöyle söyleyeyim. 67,35'i de dahil edelim biz. Şöyle yapalım. Oraya bir 67,35 çekelim biz. Şöyle yapalım. 67,35. Yani 67,35 ile 65,60 bölgesi diyelim biz. Evet. İşte bu bölge diyelim ki şuradan değerlendirdik. Geldi, geldi, geldi. Bu bölgede takılıp tekrar düşebilir. Bu bölgeyi kırıp üzerine atması lazım. 67,35, 65,60 bölgesini. Tamam mı? Nasıl burada destek bölgesi var? 59,50, 61,50. Burada da bir bölge var. 67,35, 65,60. Bu bölgeyi bir aşacak, üzerinde sağlam görüntü verecek. İşte burada biraz alım yaptın ya, ya da yarı yarıya. Diğerinde bu bölgenin üzerindeki kalıcılıkta yaparsın. O şartlarda. Ama dediğim gibi burada çok da cesur olmamak lazım. Şimdilik yani ben öyle düşünüyorum. Borsamız adına her ne kadar bazı kademeler güçlü görünse de kaybedilebilir. Yine de risk yönetimi sana ait tabii ki de. Stop seviyesini de tabii ki de stopsuz hareket etmemek lazım. Özellikle bu durumlarda ülkemizin şu geçiş sürecinde %5, %4 gibi iz süren stop takip edersin. Yani fiyat yukarı gittikçe, grafikte yukarı gittikçe sen de hemen arkasından %5 arkası da olabilir, %4 de olabilir, takip edersin. Bazen soruyorsunuz stop seviyelerini.
Bunlar sizin nasıl bir yatırımcı profiline sahip olduğunuzla alakalı. Mesela ben kayıplar konusunda biraz cömertimdir. Yani mesela stop seviyesini ben %4, %5 koymam. %7'nin altında koymam ben stopu. %10, %9, %8, %7. Ama benim tarzım böyle. Herkes başkadır yani. Okey. Durum bu. Williams yüzde aralığı aşırı satım bölgesine yakın. Bu da şu demek. Hani düşüşler belki biraz daha devam edebilir ama tepki de alabilir. MACD'ye baktığımızda iki çizginin birbirine yakın olması hani bir toparlama veya bir yatay süreç gibi, önümüzde böyle bir süreç olacak gibi bir görüntü veriyor olabilir. Williams yüzde aralığını da artık yani aşırı satım bölgesine yakın olması da bir tepki getirebilir. Bakarsın tekrar bir dener orta bandı atamaz üzerine, bilemiyorum. Ya da biraz daha sarkar mesela şuralarda, işte şuralarda bazı zayıf destekler var yani. Şu direnç de mesela zayıf şey olabilir, destek olarak çalışabilir. Şuradaki direnç, işte şu mumların dip seviyeleri, şuradaki fitil falan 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 yani. Gelir şöyle aşağı yukarı 72-75, işte 72-50 gibi gibi yani. Sonra 72 gibi gelir. Yönünü yukarı çevirir. Tekrar aşağıya vurabilir. Ama burada çok da şey anlatmaya gerek yok. Burada senin son kalen 65,60 kardeşim. Burayı kaybetti. Üzerine atamadı mı? Burada artık vedalaşabilirsin. Burayı kovalarsın. Dediğim gibi burada temkinli alım yaparsın. Kaybetmeyeceğinin garantisi yok. O temkinli alımın devamı gelir. Yukarı artık devam ederse de bu bahsettiğim bölge 67.35, 65.60. Baktın kırdı, güçlü görüntü veriyor. Kalanını da o zaman alırsın. Bu yani. Bunun dışında burada anlatacak bir şey yok. Şahsi düşüncem hani ya buradan düşer mi eder mi ne olur gibi, hani şahsi düşüncem sanki biraz daha düşecek gibi ama bu desteği mi çalıştırır yoksa kırar burayı mı çalıştırır bilemiyorum ama şu bölgelerde çok kalamayacak gibi. Şahsi düşüncem bu. Yorumlar yapmayı, yayınları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.